Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çıtır, üzeri içi yumuşacık, üzeri çıtır çıtır, tamamen yağsız, nefis bir tavuk hazırlayacağız. Tavuk pirzola kullandım bu tarifte. dört adet tavuk pirzola kullanıyorum. Kemikleri, derisi, her şeyi üzerinde kalacak. Zaten yağ kullanmadığımız için bütün yağı deride, derinin yağından alacağız burada. Karıştırma kabıma dört pirzolayı aldım. Üzerine baharatları eklemeye başlıyorum. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber kullanacağım. Acı veya tatlı tamamen size kalmış. Bir çay kaşığı kadar tuz. Yarım çay kaşığı karabiber kullanacağım. Eğer e, top karabiber varsa öğütürseniz çok daha güzel olur. Bir çay kaşığı da köri baharatı ekliyorum. Üzerine de e, muskat ve sarımsak rendeleyeceğim. Eğer muskat yoksa hiç sıkıntı değil ama lezzet kattığı için ben ilave ettim. Muskatı da rendeleyerek yarım çay kaşığı kadar bir muskat elde edeceğim. Muskatın fazlası zararlı biliyorsunuz. Bir büyük diş de sarımsağımı rendeliyorum. Bunların hepsini çok güzel bir şekilde karıştıracağım. Tamamen her yerine, tavuğun her yerine temas etmesini istiyorum baharatın. Böylece lezzeti içine kadar çekecek. Üzeri baharatla kaplanmış olacak. Sarımsak zaten çok güzel bir lezzet verecek. Tamamen yedirdikten sonra kabımın ağzını kapatıp buzdolabında otuz dakika kadar bekleteceğim. Dolaptan çıkardığım tavukları kemikleri, derisi üzerinde kalacak şekilde sarıyorum. Deriyi tamamen üzerini mümkün olduğunca kaplayacak şekilde sarmaya çalışıyorum ki içerisi kurumasın tavuğun. Ee, içi, içi yumuşak ve güzel pişsin, dışı da çıtır çıtır olsun diye bu şekilde tamamen sarıyorum ve fırın kabıma yerleştiriyorum.
Yanına bir patates püresi veya patates kızartması veya pilav eşliğinde müthiş bir tavuk yemeği hazır olmuş olacak. Çok da kısa sürede hazır oluyor. Yaklaşık yarım saatte tamamen çıtır çıtır nar gibi kızarmış şekilde pişecek. Şimdi yüz seksen derecede fırına götürüyoruz ve otuz otuz beş dakika sonra çıtır, yağsız, kendi yağında, derisinin yağında pişmiş tavuğumuz hazır. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.